Herkese merhaba, ben Merve, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere uygun fiyatlı ürünlerle ilgili hem bir ilk izlenim videosu hazırlayacağım, hem de e, sohbet etmiş olacağız, ürünleri beraber deneyimlemiş olacağız. Şöyle bir kutu yaptım kendime. Aralarında benim de satın aldıklarım var. Markanın da markalarında denemem için gönderdiği ürünler var. Zaten bu ürünleri e, kendim deneyimleyip videolarımda kullanacaktım ama evde tek başıma deneyeceğime video çekeyim dedim. Birlikte de aynı anda ürünleri açıp deneyimlemiş oluruz dedim. Umarım keyifle izlersiniz. İlk olarak ten ürününde N Y X'in H D Studio Photogenic fondötenini kullanacağız. Soft Beige yazıyor üzerine, yüz iki numarasıymış. Bakalım nasıl olacak. Evet, çok koyu değil yani bunu yaydığımız zaman sanıyorum ki tenimle bütünleşecek. Kapatıcılığının kesinlikle, e, yüksek olmadığını söyleyebilirim. Hafif bir parlak bir ten görünümü yaratmak isteyenler için uygun bir ürün olabilir. Son derece ince bir yapısı var. Kesinlikle bence benim en azından bugüne kadar kullandığım fondötenler gibi öyle kalın yapılı bir fondöten değil. Kullandığım B B kremlerden bile çok ince bir yapısı var. Bence renk olarak da, e, şu anda bu ışıkta yakından baktığımda tenimle uyum sağlıyor gibi gözüküyor. Ama kameradan daha sarımtırak durabilir gibi bir his var içimde. Yine de sonuçta boynumla bayağı fark var. Boynum çok daha beyaz. Şimdi sıra geldi Watsons'dan birçok kişinin de çok severek kullandığı Maybelline Brow Satin e, kaş kalemini aldım. Şimdi açıyorum bunu. İki taraflı bir kaş kalemi bu. Bu tarafında e, far var ama böyle pudra gibi kaş farı. Şöyle kalem şeklinde de var. Bunu da yine uygun fiyatlı olması açısından The Brush markasının kaş kalemiyle, şey kaş kalemi <laughs> diyorum, kaş fırçasıyla kaşlarımı tarayarak başlıyorum. Önce biraz kalem tarafıyla ben hafif hafif şöyle bir dokunduracağım. Bu biraz bende şey kaldı. Hmm, çok sütlü kahve kaldı. Öyle söyleyeyim. Ya kötü değil ama yakından bakıldığında kesinlikle o alttaki boşluklarda sütlü kahve tonu hakim. Yani benim kaşım çok daha küllü, koyu bir kahve kaldı buna göre. Şimdi şu tarafını aslında ben en çok merak ediyorum. Far kısmını. Evet, far kısmı bayağı bu arada iyi dolduruyor. Sütlü kahve dediğim belli olan kısımları daha bir örttü. İki kaş arasındaki şu an farkı görebilirsiniz. Çok çok minicik şekilde dokundurdum. Yani bunun doğru rengini seçmiş olsaydım gerçekten şu anda uygun fiyatlı olarak, e, sevebileceğim bir ürün olurdu mutlaka. O yüzden kendi rengime uygun olanına bakacağım. Evet, şimdi gözaltı kapatıcısıyla devam edelim. Onda da Note'un B B Concealer Advanced Skin Corrector'ını kullanacağım. sıfır bir rengi, sanıyorum ki en açık rengidir. Evet, sıfır bir, bakalım nasılmış. Fondöteni sevmeye başladım bu arada. Yaz için oldukça uygun olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok çok ince. Hiçbir şekilde rahatsızlık hissi vermedi. Bakalım. Hmm.
Bir numarası bayağı açık. Çok beyaz. <laughs> İlk izlenimim bu. Çok beyaz. Yapısı oldukça ince. Yapısını çok sevdim. Güzel. Çok sevmedim, sevdim. Kesinlikle pütür pütür durup kalın bir yapısı olmadığı için hemen kayboldu. Ama bana kalırsa ben atıyorum bir numarası değil de iki numarası gibi daha tenime uygun bir rengini tercih ederdim. Çünkü ben çok beyaz gözaltlarını sevmiyorum. Zaten hafif morluk da olduğu için gözaltımda daha da ön plana çıkartıyor gözaltımdaki problemleri. O yüzden hani iki numarası, üç numarası neyse tenime uygun bir rengini severek kullanırdım gibi bir his var içimde. Şimdi far olarak da şöyle kullanalım dedim. H and M'in High Impact Eye Color'larından şu okuyamadım. Shiitake galiba. Shiitake sanırım. Öyle okunuyor. Çok tatlı bir ışıltılı kahve tonu bu. Bunu da yine uygun fiyatlı olması açısından Oriflame'in karıştırma fırçasıyla uygulayacağım. Şimdi fardan alıyorum. Bakalım nasıl pigmentasyonu, gözde duruşu. Farı beğendim. Pigmentasyonu güzel. Bir iki kere fırçayı aldım ama tabii e, fırça da daha önce kullandığım fırçalara göre biraz sert. Belki daha önce daha alışık olduğum, hep kullandığım fırçalarla kullansam çok daha tek seferde daha iyi sonuç alabilirdim. Biraz e, kıllarını da döken bir fırça tabii bu. Pigmentasyonu çok hoş, farın dağılımı çok hoş, bence duruşu da çok hoş. H and M'in farları, bu tekli farları bence gayet güzel. Şimdi şu göz kapağıma da Maybelline'in e, hemen söyleyelim otuz dört numaralı Color Show rengini uygulayacağım. Biraz gümüşümsü bir şampanya tonu bu. Nascita markasının e, far fırçasıyla uygulayacağım. Hemen bu fırçamı da temizleyeyim. Farlarda en önemli şeylerden bir tanesi de tozutup tozutmaması merak ediyoruz. H and M'in e, farları tozutmuyor. Şimdi bunu deneyelim bakalım. Bunu da şöyle göz kapağıma uygulayacağım. <clears throat> Bu da gayet güzel. Belki göz pınarlarında da kullanmak için uygun bir far olabilir. Bence göz pınarlarında aydınlatmak için de kullanabilirsiniz. Evet evet beğendim. Bunun da yapısı çok güzel. Bu da tozutmuyor. Şimdi neyden devam edelim? İstiyorsanız gözün içine bir beyaz kalem sürelim. Onda da yine uygun fiyatlı Oriflame'in Nude kalemi. Bunu da ilk kez deneyeceğim.
Tabii şimdi kalıcılığını bilemiyorum ama rengini şöyle sevdim. Ne çok beyaz ne de çok böyle yavru ağzına kaçan bir ten rengi değil. Mesela Rimmel London'ın e, ten rengi kalemi ben o kadar sevmiyorum. Benim gözlerim renkli olduğu için benim gözlerimi çok kanlanmış ve sanki ağlamışım gibi gösteriyor. O yüzden bu tam ikisinin ortası. Bayağı ekru tonunda bir kalem ama tabii kalıcılığını bilmiyorum. İlk sürdüğümde renk vermedi. Hafif elime dokununca renk verdi. Değerlendirilebilir. Güzel. Sephora'nın kontür kalemiyle devam edelim. Aslında onu önceden yapmam gerekiyordu. Altta kalmış, unutmuşum. Şöyle köşelere. Şimdi diğer bölümüyle de aydınlatmak istediğimiz bölgeleri aydınlatıyoruz. Şimdi ilk izlenim olarak sanırım bendeki biraz koyu bir ton. sıfır üç numarası. Ee, koyu tarafında ilgili çok fazla sıkıntım yok ama açık aydınlatmak istediğim bölgelerde kullandığım e, tarafıyla ilgili sıkıntım var. Bende çok fazla sarı durdu. Birazcık daha açık olmasını tercih ederdim açıkçası. Ama onun dışında uygulaması son derece kolay. Kontür e, kalemi beni bayağı bir uğraştırdı. Başta da bahsettiğim gibi eğer bu tarz bir kontür kalemi almak istiyorsanız mutlaka cildinizin tonuna uygun alın. Bendeki üç rengiydi. Çok fazla koyuydu. Dolayısıyla onları birbirine karıştırmak için çok fazla uğraştım. <laughs> Resmen elim yoruldu. Ya ona çok beğenmedim. Belki kendi tonum olsaydı beğenebilirdim. Şimdi asıl sıra geldi. Çok tartışmalı bir maskaraya. Maybelline'in The Falsies Push Up Drama maskarası. Bir kısım çok fazla seviyor bu maskarayı. Bir kısım da hiç sevmiyor. Çok fazla ıslak. Bütün kirpiklerim birbirine yapıştırdı. Her yerim simsiyah oldu diyor. İlk kez deneyeceğim. Sizin için şu anda etiketini açtım. Ve altına hiç baz vesaire sürüm kullanmadan özellikle. Ee, ilk olarak ben bu tarz fırçaları seviyorum. Zaten de daha önce de kullanıyordum. Plastik ve kirpikleri tek tek ayıran fırçaları sevdiğimi söylemiştim. Ama şimdi bakalım bu nasıl olacak. O yüzden yakın bir ayna kullanacağım. Şimdi hemen vakit kaybetmeden ilk izlenimimi söyleyeyim. Fırçası bence çok güzel. Gerçekten kirpikleri uzatıp tek tek ayırıyor. Kesinlikle katılıyorum. Bir katıldığım konu daha var. Evet, çok ıslak bir maskara bu. Ee, ama bence şans verilebilir. Bazı maskaralar biliyorsunuz ilk açıldığında çok ıslak oluyor ve hiçbir şekilde istediğimiz etkiyi yaratamıyoruz ama böyle bir on gün falan kullandıktan sonra istediğimiz kıvama geliyor. Ee, şans verilirse bence güzel bir maskara. Allıkla devam edelim. Ee, Note'un Mineral Blusher yüz bir numaralı gül kurusu bir allığını yine The Brush markasının allık fırçasıyla uygulayacağım. Güzel. Hemen anında renk verdi.
Note'un bence allığı güzel renk veriyor fakat biraz tabii fazla tozutuyor. Rengini de beğendim. Benim zaten normal günlük hayatımda da kullandığım tonlar. Yumuşacık bir allık. Far olarak falan da kullanılabilir. Ee, Sephora'nın bir tane blush renginde bir ruju var. Bir de Rimmel London'ın altı yüz numaralı e, parlak bir ruju var. Sanırım Sephora'yı deneyeceğim. Yapısı daha matmış gibi geldi. Evet, bunu bu makyaja nispeten daha iyi olacak. Şimdi bunu uygulayalım bakalım. Hmm. Bu da çok pembeymiş. Bu kadar pembe olduğunu tahmin etmiyordum. Arkasında bu kadar pembe göstermiyordu. Güzel yani dudakta ağırlık yapmayan, şimdi bir ruj için yine dediğim gibi kalıcılığını bilmeden çok bir şey söyleyemem ama ilk izlenim olarak sürümü son derece kolay, dudaklarınızı kurutmayan, nemlendirme özelliği olan bir ruj. Güzel kapatıyor dudağınızı, pigmentasyonu güzel. Farklı renk alternatifleri ve yapıları değerlendirilebilir. Son olarak N Y X'in Matte Finish, yani mat bir bitiş sağlayan spreyini de sıkalım. Sanki böyle cildime mat bir bitiş diyor ama sıkınca e, daha MAC'te, MAC'ten, MAC Fix Plus'tan alıştığımız sanki o böyle ışıltıyı kattı gibi geliyor ama bilmiyorum, yani bir matlaştırma yok. Belki gün içerisinde makyajımın daha kalıcı olmasını sağlayabilir. Ee, şimdilik makyaj malzemeleriyle işimiz bitti. İsterseniz bir de şöyle hızlıca bir oje süreyim. Şu ojeleri çok merak ediyordum. Bunları aldım sizin için özellikle. Rimmel London'ın Super Gel Kate serisinden. Şöyle tatlı bir ton. Bu da üzerine e, bazı. Evet. Hmm, kalın fırçalı ojelerdenmiş bu. Öyle ağdalı bir yapısı olmaması güzel. Sürümü çok kolay, onu söyleyebilirim. Şimdi e, kapatıcılığını sevmedim. Evet, son kararım. Kapatıcılığını gerçekten sevmedim. Kısacık tırnaklarım olmasına rağmen ve uç kısımları kitlemeye özen göstermeme rağmen uçlarda e, aşırı derece tırnağımın uçlarında transparanlık görüyorum. Yani tam kapatmadığını görüyorum. E, ve dalga dalga. Ve dalga dalga. Aralarda böyle gri gri dalgalar var. Sevmedim. Yine aynı kalın fırçaya sahip. İkinci katını, yani top coat dediğimiz üst katını sürüyorum. Top coat, pardon. Top değil, top coat. Ojeyi zaten sevmediğimden bahsetmiştim ama üst katı için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Üst katının inceliği, tırnağınızı sürdüğünüz anda böyle çok kaygan bir şekilde e, sonuna kadar uygulayabiliyor olmanız ve tabii böyle yoğun, çok çok katı bir e, üst kat olmadığı için de köpüklenme yapmayan güzel bir üst kat. Umarım e, aynı zamanda da uzun süre ojeyi kalıcı kılacak bir üst kattır.
Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve sosyal medya üzerinden arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz videomun açıklama kısmında tüm linkleri bulabilirsiniz. Sizlerin bu ürünler arasında denedikleriniz, memnun olduklarınız ve memnun olmadıklarınız varsa yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Kanalıma yeni geldiyseniz makyaj, alışveriş, stil ve bu tarz değişik videolar için lütfen abone olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.